Bugün Bedwars oynuyoruz ama her öldüğümde texture pack değişiyor. Öncelikle bu tarz videoların devam etmesi için like atmayı ve değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi gelin videoya geçelim. Evet, hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Zaten olayı anlamışsınızdır. Mantığımız basit. Bedwars ama her öldüğümde texture pack değişiyor. Şu anda texture pack'siz bir şekilde, texture pack'siz bir şekilde başladık. Konuşamadım. Hemen şimdi komşumu eleyeceğim. Umarım ölmem. Gerçi ölmem de iyi. Bir dakika, yolda düşmeyelim de. Arkadaşlar valla ölsem mi ölmesem mi bilemedim. Yani benim için texture pack çok fark etmiyor ama yine de oyunu güzelleştirebiliyor birçok texture pack. Hemen şöyle bir tık daha yükselelim. Ben geldim. Kusura bakma, seni bir tık kıracağım. Şuradan. Hop, çok güzel, çok güzel rekledik. Hemen kırıyorum, hemen kırıyorum. Kır, altın elmayı ye. Ve geldi. Tamam arkadaşlar, büyük ihtimalle bu arkadaşımızı eledik. Hayır hayır hayır. Hadi bir can. Ah be, onu öldürdüm, ben de öldüm. Arkadaşlar neyse, komşumuzu elemiş olduk. O zaman gelin hemen şuradan bir texture pack'imizi değiştirelim. Mesela Erenay Bey'in yüz K pack'ini kullanalım. Birkaç tane texture pack indirdim. Sizin de önerdiğiniz texture, texture pack'ler varsa, konuşamıyorum ya. Önerdiğiniz texture pack'ler varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aa bak, güzel güzel güzel. Oyunun dokusu böyle komple bir değişmiş gibi hissediyorum. Ee, gerçekçi hareketler de açıktı aslında ama arkadaşlar gitmiş. Bir dakika, hemen gerçekçi hareketleri de açalım. Evet, gerçekçi hareketleri de açtım. Nedense ben oyunu gerçekçi hareketlerle daha çok seviyorum. Yani sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Gerçekçi hareketlerle daha güzel olmuyor mu? Siz de fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Neyse, şimdi ortaya doğru bir gidelim. Komşumuzu güzel bir şekilde eledik. Ama yine de bir kez ölmüş olduk. Sıkıntı değil. Bu tarafa mı gitsek, ortaya mı gitsek? Bu tarafa mı gitsek, ortaya mı gitsek? Ee, nasıl bir şey yapsak? Nasıl bir şey yapsak arkadaşlar? Vallahi bilemedim ya. Sarı makro kapı yazdı biri chat'e. Bu arada bu videoda facecam yok. Sizce videolarda facecam olsun mu olmasın mı? Onu da lütfen yorumlarda belirtin. Yani kararsızım, videolarda facecam koymalı mıyım koymamalıyım arkadaşlar? Bu tarz videolarda facecam'li mi olsun, facecam'siz mi? Yorumlarda belirtin. Ee, sizin dediğiniz... Hayır! <laughs> Shift'e değmedim arkadaşlar. Hayır ya, hayır. Neyse, o zaman yeniden bir texture pack değişelim. Bu sefer de e, Poyrazelos'un yüz K pack'ini kullanalım. Aynen, yüz K'lardan devam edelim. Ya resmen elim shift'e değmedi ya. Evet, şimdi de Poyraz'ın pack'indeyiz arkadaşlar. Yine Poyrazelos yüz K pack'teyiz. Bu pack Erenay'ınkinden daha güzel gibi geliyor bana ama bilmiyorum. Sizce nasıl? Yani bence Poyrazelos'unki daha güzel. Bilmiyorum. Yani tartışalım. Bu arada dört elmas da gitti. E, mükemmel. Evet, gerçekten mükemmel. Shift'e dokunduğumu zannettim ama maalesef dokunamamışım. Şimdi ortayı bir tık toplayalım. Aa, toplamışlar. Bir dakika. Ortayı kim topladı?
Şöyle blok renklerinden bulmaya bakalım. Kırmızı. Tamam. Ben aa, mavi geliyor oradan. Oğlum ne kadar karışık bu olaylar. Şimdi mavi yükseliyor. Nasıl bir şey yapsak? Nasıl bir şey yapsak? Kırmızı elenmiş zaten. O zaman şunları bir al dön. Şunları bir al dön. Mantıklı bir şey yapalım. Mavi orada. Ne yapsak bilemedim. Mavi gelecek gibi ama şunu al, iki dört. Ee, mavi inşallah kesebiliriz. Yani ben kesebiliriz diye düşünüyorum. iki dört altı bir dönelim. Bir tık base'imize dönelim arkadaşlar. Şimdi kırılmayalım. Ee, mavinin bedi var. Şöyle base'imize bir tık dönelim. Bir koruma basalım. Bir kılıç alalım. Şuna at. Gerçi niye attın ki? Kılıç alamayacağız. Ben elmas zırh alıyorum şuradan. Ee, şuradan tekrardan az önce attığım demir kılıcımı alıyorum. Koruma bastık. Süper. Ee, birazcık daha blok alsak mı? Alalım. Birazcık da blok alalım. Evet, şimdi geliştirmelerimi bir tık daha güçlendirdim. İşte elmas zırh falan aldım. Demir kılıç, koruma, sharpness. Ee, bir tık daha geliştim. Şimdi ortaya gideceğim. Kim kırıldı, kim kırılmadı? Yeşilin bedi yok. Mavi, turuncu benim zaten. Ee, ne yapalım? Maviye doğru bir gidelim mi? Maviyi kırmayı bir tık deneyelim mi? Mavi base neresi? Benim en zorlandığım şey bu ya. Adamların base'ini bulmak. Aha. Mavili orada. Gel lan buraya. Aha, mavili base de ora. Tamam, süper. Şöyle çaktırmadan soldan. Aa, adamın soldan yolu yok. Bir dakika, adam üstte, adam üstte. <laughs> Adam böyle yapıyor bize ya. Kanka seni elemek zorundayım. Ee, o zaman şöyle yapalım. Tamam, ortadan çıkan zümrütlerle yeşilin yerini bir bulalım. Yeşil bizi kırmasın. üç saniye diyor. Şimdi yeşilin, o zaman önce yeşil eleyelim. Ondan sonra maviyle uğraşırız arkadaşlar. Aynen. İlk hedefimiz yeşil olsun. Şuradan e, yeşilin yerini hemen bulalım. Satın almak için rakip düşman yataklarının kırılması gerekiyor. Zaten yeşilin yatağı yok. Aa, yeşil oradaymış. Tamam. Ee, yeşil kanka, seni bir tık elemeye çalışacağım. Aa, aa niye böyle tanıdı mı ki? Niye, niye böyle bir şey yaptı? Arkadaşlar buradan o zaman Toxic Cage, evet, Toxic Cage arkadaşımıza selam yolluyorum. Ee, aa mavi gelmiş. Mavi gelmiş arkadan. Hobaley dur. Hobaley ne ya? Kaç. Kaç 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 kaç. üç zümrütle ölemem. Şöyle bir şey yapacağım. Süper. Tamam. Adam pearl attı. Wow. <laughs> Tamam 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 tamam. İnce attı ama yine de öldü. <laughs> Lan ya yazdı. Bir dakika şöyle random atalım. Arkadaşlar çok güzel çok güzel çok güzel. Şuradan bir altın elma, görünmezlik falan alacağım. Maviyi kıralım. Hadi bakalım, bir daha texture pack değiştirmeden diğer parta geçeriz. Ee, şunları al, şunu al, şunu al. Şimdi adam geliyor mu? Adam geliyor mu? Gelmiş bile. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir tık heyecanlandım. Bunu içme. Heyecan yaptım, heyecan yaptım. Şunları al. Adam hemen tepemde. Ee, nasıl bir şey yapsak, nasıl bir şey yapsak. Şöyle zıplayıp şöyle bir şey yapacağım.
Ben geldim. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bu bizim için bir tık sıkıntı çıkaracak. Ben geldim. Hadi. Ölemem. Tamam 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 tamam. Adama attım. Adam attım. Görünmezliği çift alıyorum. Görünmezliği çift alıyorum. Bir de altın elma. Tamam arkadaşlar. Kıracağız. Kıracağız. Bana inananlar şu anda videoya bir like atabilir mi? Görünmez olduğumu biliyor. Biliyor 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 biliyor. Kırdım. Ve eliyorum. Hadi işte bu. G G. Evet. Süper arkadaşlar. Tamamdır. İlk oyunumuzu kazandık. Sadece iki kez mi texturepack değiştirdik? Aynen. Sanırım sadece iki kez pack değiştirdik. Süper. Şimdi bir diğer partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayım yine. E, Poyrazelos'un yüz K pack ile devam ediyoruz. Şimdi hemen yine komşumuza ufaktan bir gidelim. Gelmiyor bize ama birazdan gelecektir diye düşünüyorum. Yol yaparken düşmezsek sıkıntı yok. Şöyle bir tık daha hızlanalım. Tamam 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 süper ilerliyoruz. Bu arada buraya kadar izleyenler yorumlara bir elma yazabilir mi? Yorumlara elma yazan herkese kalp atacağım. Buraya kadar izleyenler bir elma yazsın, kendini belli etsin. Kanka bende de ondan var da. Şöyle. Sen atlamadan ben atlasam. Tamam süper. Şu blokları ver. Kaç. Kaçma. Hadi. Eleriz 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 süper. Bir canı kaldı, tamam. Öldürmüyorum. Ya da şunu al. Hemen hemen kırıyorum. Hemen eliyorum arkadaşlar. Yalnız bugün çok iyi oynamıyor muyuz? Bugün bir fenayız ha. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar elim yanıyor. Elim elim. Süper. Hemen şuradan hızımızı kaybetmeden ortaya gidelim. Bugün gerçekten Terminator gibi oynuyorum. Şunun şerefine bir like, abone yapıştırdınız diye düşünüyorum. Tamamdır. Ben facecam yokken daha rahat oynuyorum sanki ya. Arkadaşlar öyle değil mi? Çok hızlı eledik bu arada. Daha dört elmas bile çıkmamış. Sadece iki tane çıkmış. Arkadaşlar sizce de öyle değil mi? Ben böyle facecam yokken sanki bir tık daha rahatladım gibi hissettim kendimi. Hani böyle facecam'in e, kadrajından çıkmamı falan öyle sıkıntılar yok. Bilmiyorum. Yani düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Şöyle adamların elmaslarını da toplaya toplaya ilerliyorum. E, bu sefer yine hızlı bir şekilde gelişelim ve bunu da kazanarak bitirelim hocam. Uzatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, kendimi ultra geliştirdikten sonra elmas set, elmas kılıç, bomba, deli gibi altın elma falan filan aşırı geliştik. Ortayı bir tık daha toplamayacağım. Vakit kaybetmeyelim. Ben direkt adamları elemeye gideceğim. Şöyle zümrütleri de alalım da hani elediğim adamın base'inde gelişiriz. Yani o açıdan zümrütleri yine alalım. Şimdi kime gidelim? Hangi o talihli? Hangi o şanslıya gidelim? Al alamadık bir dakika. Ha, almışız. Tamam. Aa mesela biz gitmedik. O geldi. Ayağımıza geldi. O aylakçı ayağınıza geldi. Hop al şunu. Ve ah be ah be eleyemedik. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Bombam var mı? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ölmek istemiyorum. Buradan ölemem.
Ölmek istemiyorum. yedi tane zümrütümüz var. Şimdi bunu adama veremem. üç tane de elmasımız var. Ee, bir dakika kanka, senin base'in buradaki. Bura mı? Hayır hayır, bura gri base. Tamam, şuradan birazcık malzeme alalım. Bir bomba alalım. Altın elma alalım. Ee, bir tane pearl. Görmezlik zıplama. Tamam, süper gelişmiyor muyuz arkadaşlar ya? Ben böyle gelişmeli oynayınca oyuna bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Bir tık daha blok alalım. Ee, koruma kaçız? Koruma ikiyiz. O da süper. Ee, şimdi turkuazı kırmanın vakti geldi. Şuradan sıçramayı içiyorum. Turkuazı bir gidip kıralım. Ee, şöyle blok koyalım. Ben geldim. Selamun aleyküm. Tamam. Aha düşmedi. Hayır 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 hayır. Tamam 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 tamam. Bir tık korktum. Gel spamlan spamlan spamlan. Hop. Selamun aleyküm. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika bir dakika. Tamam kırdım. Hop. Eliyorum kanka seni. Atmak zorundaydım, atmak zorundaydım. Başka şansım yok. Hadi. Şunu ye, şunu ye, şunu ye. Adam nereye kaçacak? Bloğun yok, hiçbir şeyin yok. Kanka. Bu tek şansım. Hadi işte bu. Süper süper süper. Arkadaşlar turkuaz elledik. Daha görmezliği içmedim bile. Orada ne oluyor? Kırmızı öldürdü. Şimdi aslında incimi harcamasaydım. Ee, nasıl bir şey yapsak? Nasıl bir şey yapsak? Bir şu base'e bir geri dönelim. Aynen şu base'e bir geri dönelim arkadaşlar. Bir tekrardan geliştirmelerimizi yapalım. Çok seri ilerliyoruz. Bu arada hala ölmedim. Süper. Aslında ölmem lazım. Daha çok texturepack görmek için ama arkadaşlar ne yapalım yani? Zorla mı ölelim? Prolukta bunu gerektiriyor. Şimdi bedi kırılmayan bir ben varım. Yeşilinki kırılmış. Mavi ve kırmızı. Mavi base burası. Kırmızı spam kill, spam kill yapıyor. Konuşamadım. Bir dakika bir dakika. Kırmızı bu yaptığın, bu yaptığın hoş mu kardeşim? Aa biz kırıldık. Kırmızı bu yaptığın hoş mu? Bir dakika mavi seni kurtarıyorum zaten. Mavi seni kurtarıyorum. Niye bana böyle yapıyorsun? Arkadaşlar kırmızıya dersini verdik. Maviyi kırdık. Bak bak bak. Terbiyesiz kırmızının yaptığına bak. Arkadaşlar maviyi buraya kapatmış. Spam kill yapıyor. Vay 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 vay. Terbiyesize bak. Şimdi kırmızı, sıra kırmızıya geldi. Sıra hepinize gelecek. Teker teker hepinize gelecek. Kırmızı oradan bana bomba atmak için bekliyorsun ama. Bay bay. Görüşürüz. Bedeni de kaplamamış. Böyle armut gibi kırılırsın. Böyle spam kill yaparsan armut gibi kırılırsın koçum. Hop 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 bir dakika. Hadi işte bu. Bu kadar. Yeşille kaldık arkadaşlar. Süper. Aha. Yeşil de oyundan çıktı. Süper.
Süper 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 arkadaşlar. Mükemmel bir video olmadı mı? Gerçekten harika bir video oldu. Sadece iki kez öldüm. Aslında daha fazla ölüp daha fazla pek tanıtabilirdim, gösterebilirdim ama dediğim gibi proluk bunu gerektiriyor arkadaşlar. Neyse, video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.